Sayın Meclis Başkanım, değerli divan, kıymetli meclis üyeleri, basınımızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım ve Ankara Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Geçtiğimiz pazar günü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı coşkuyla kutladık. yirmi üç Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisi açılarak ülkemizde parlamenter demokrasi yolunda önemli bir adımın atıldığı, egemenliğin kayıtsız şartsız millete teslim edildiği anıtsal bir gelişmeyi temsil etmektedir. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ile milli irade düşüncesi uygulama alanı bulmuştur. Kudret ve kuvvetin asıl kaynağı olan Türk milletine müracaat etmek en üstün norm olmuştur. Ülke olarak gelecek ay milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçimi için sandık başına gideceğiz. on dört Mayıs'ta yüce milletimizin iradesiyle mecliste yasama ve yürütmenin yeni dönemi şekillenecek. Seçimin demokrasiye yaraşır, barışçıl ve güvenli koşullarda huzurla gerçekleşmesini temenni ediyor, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Meclis Başkanı, kıymetli meclis üyeleri, Ulu Önder Atatürk, milletin refahını ve mutluluğunu artırmayı yine milletin kurduğu devletin ve hükümet teşkilatının görevi olarak tayin eder. Demiştir ki, hükümetin iki hedefi vardır. Biri milletin korunması, ikincisi milletin refahını temin etmek. Milletin refahının temin edilmesi ise ekonominin kalkınma istikametinde olmasına bağlıdır. Nitekim atamız, tarih milletlerin yükseliş ve çöküş sebeplerini ararken birçok siyasi, askeri, toplumsal sebepler bulmakta ve saymaktadır. Şüphe yok ki bütün bu sebepler toplumsal olaylarda rol oynarlar. Fakat bir milletin doğrudan doğruya yaşamıyla, yükselişiyle ilişkili ve ilgili olan milletin ekonomisidir. Yani Türkiye'mizi layık olduğu düzeye eriştirebilmek için kesinlikle ekonomimize birinci derecede önem vermek zorundayız. Çünkü zamanımız tamamen bir ekonomi döneminden başka bir şey değildir diyerek ekonomik gelişmenin milletin yaşamındaki belirleyiciliğini vurgu yapmıştır. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken ülkemizin kalkınma hedeflerine ulaşmak için gidecek çok yol, yapılacak çok iş var. Yeni yasama ve yürütme döneminde yüce milletimizin mutluluğunu ve refahını gözeten, uzun vadeli, insan ve doğa merkezli politikaların hayata geçirilmesi, sadakatin değil, liyakatin önceliklendirildiği bir bürokrasi anlayışının hakim olması, evrensel hukuk kurallarının işlediği, ileri ve nitelikli eğitimin hızlı ve etkin adalet mekanizmasının mevcut olduğu, yüksek katma değer üreten, gelişmiş bir ülkeye dönüşmemiz en önemli beklentilerimiz arasındadır.
Değerli arkadaşlar, ekonomik kalkınma ülke kaynaklarının en verimli üretim alanlarına tahsis edilmesiyle sağlanır. Hep sanayileşmeden bahsediyoruz. Fakat nasıl bir sanayileşme? Eskinin ağır sanayi üretimi yerini giderek daha esnek ve temiz üretim süreçlerine bırakıyor. Emek yoğun sanayiler daha teknoloji yoğun üretim süreçleriyle yer değiştiriyor. Teknoloji yoğunluğu arttıkça katma değer artıyor. Katma değeri yüksek ürünlerin imalatını arttıramazsak hep dışarıya borçlu kalırız. İhracatımız artsa bile ithalatımızı finanse edemeyiz. Yoksullaştıran büyüme yaşarız. Nitekim dış ticaret hadlerine, hadlerinde aleyhimize olan tablo iki bin yirmi yılının son çeyreğinden beri bu durumu gösteriyor. Büyüyoruz. on çeyrek üst üste pozitif büyüme rakamlarına ulaşmayı başardık. Ancak maalesef borçlanarak büyüyoruz. O halde pozitif büyüme rakamlarına ulaşmak tek başına yeterli bir gösterge değildir. İhracat artışları kaydetmemiz çok sevindirici. Ancak daha fazlasını ithalata harcadığımız sürece bu da yeterli değil. Toplum refahını arttıracak bir büyümeyi hedeflememiz gerekiyor. Bu ise daha nitelikli, istihdam yaratan, çağımızın gereklerini karşılayan bir üretim yapısının ülkemizde tesis edilmesiyle mümkün olacaktır. Güncel, yeni ve ileri olanı yakalamak durumundayız. Günümüz dünyasının ekonomik gereklerini kavramak ve ülkemizde hayata geçirmek durumundayız. Kaynakları daha verimli alanlara daha kapsayıcı şekilde dağıtmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi ülkemiz ekonomik ve sosyal olarak zor bir dönemden geçiyor. iki bin on sekizdeki kur şokunun ardından Covid krizi yaşadık. Rusya-Ukrayna savaşı ekonomileri olumsuz etkiliyor. Dünyada ve ülkemizde yüksek enflasyon süreci devam ediyor. Ve yakın tarihte depremlerin insani ve ekonomik kayıplarıyla sarsıldık. Maalesef hepsini kısa bir zaman diliminde art arda yaşadık. Bu silsilenin ardından geldiğimiz noktada ekonomide risk algısının ve belirsizliklerin yüksek olması ve finansal istikrar göstergelerinin zayıflaması kalkınma sürecimizi sekteye uğratıyor. Şu an ekonomideki en büyük problemimiz olan enflasyon halen oldukça yüksek seviyede. Yıllık enflasyon baz etkisiyle düşme eğiliminde olsa da aylık enflasyon elli bir aydır artıyor. Her geçen gün hane halkının satın alma gücü azalırken hayat şartları zorlaşıyor. Reel sektörün kararlarında belirsizlik yaratıyor. Yüksek enflasyon ortamında tüketim harcamaları artarken ithalat da çok yüksek düzeylerde gerçekleşiyor ve dış ticaret açığımız artıyor.
Enflasyonun çözümü güven veren ekonomi politikası ve beklentilerin etkin bir şekilde yönetilmesiyle mümkündür. Doğru zamanda doğru hamlelerle kararlı duruş bu sorunu çözecektir. Bu kalıcı çözüme bir an önce ulaşmamız gerekiyor. Kronik hastalığımız olan cari, cari işlemler açığımız yapısal bir sorun olmaya devam ediyor. Son on yılın zirvesinde olan bir cari açık rakamı var. Cari açık yani döviz talebi aylık sekiz nokta yetmiş sekiz milyar dolar, on iki aylık cari işlemler açığı ise elli beş nokta otuz altı milyar dolar seviyesine ulaştı. Ocak-Şubat döneminde hem dış ticaret açığı hem de cari açık bir önceki yılın Ocak-Şubat dönemine göre yüzde elli dört arttı. Ülkemize özgü tasarruf yetersizliği, yüksek düzeyde tüketim, ihracatta ithalat payının yüksek olması, enerji tüketiminde dışa bağımlılık gibi yapısal sebepler cari dengeyi bozmaya devam ediyor. Kur artışı ihracat talebini arttırarak ihracatçı açısından bir avantaj sağlıyor. Lakin kurların enflasyona geçiş etkisi maliyet artışı ile bu avantajı ortadan kaldırıyor. Diğer taraftan yüksek kur seviyesinde ithalat talebimiz azalmıyor. Üretim yapımız buna müsaade etmiyor. İthal ettiğimiz malların yüzde sekseni ham madde ve aramalı. Bunların çoğunun esnekliği düşük ve üretmek için satın almaya mecbur olduğumuz girdiler. Cari açık sorunumuzu ortadan kaldırmak için tasarruflarımızı arttırmamız gerekiyor. Bunu gerçekleştirmek için de enflasyonu düşürmeye öncelikli olarak odaklanmalıyız. Ülkemizin ithalat ve ihracat yapısının değişmesi gerekiyor. Yenilenebilir enerji alanındaki başarılı gelişimimizi sürdürmemiz enerjide dışa, dışa bağımlılığı azaltmak adına çok önemli. Diğer üretim girdiler, girdilerinde de yerli payını arttırmalıyız. Cari açığın en önemli nedenlerinden bir diğeri yüksek teknoloji ürün ithalatından ortaya çıkan açıktır. Üretimde ve ihracatımızda yüksek ve orta, yüksek teknoloji ürünlerin payını önemli ölçüde arttırmamız gerekiyor. Bunun için de uzun vadeli ve ileri görüşlü politikalara, iyi dizayn edilmiş teşviklere ihtiyacımız var. Ülkemizde üretimin itici, itici gücü olan KOBİ'lerdir. KOBİ'lere yönelik desteklerin arttırılması yine önemli bir husustur. İhracatçı imalatın tabana yayılmasını, ülkemizin bir ucundan diğer ucuna gelişmesini sağlayacak etkili KOBİ destek mekanizmalarına ihtiyacımız var. Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerim, kalkınma sürecimizde gücümüze güç katan unsurlarımız var. En zorlu koşullarda da üretime devam etmeye azmetmiş vatansever üreticilerimiz var. Dinamik bir genç nüfusumuz var. Diğer taraftan son dönemde yoğunlaşan ekonomik sıkıntıların yansımalarını da kaçınılmaz olarak yaşıyoruz. Sahip olduğumuz bu gücün hakkını veremiyoruz, potansiyelini kullanamıyoruz.
Nitekim açıklanan son sanayi üretim verilerindeki gerileme üreticiler açısından zorlaşan koşulları yansıtıyor. Gayri safi sabit sermaye oluşumu ve makine teçhizat yatırımları zayıf bir görünüm sergiliyor. Finansmana erişimde ağırlaşan koşulların devam etmesi halinde sanayi üretimi, sanayi üretimi göstergelerinin daha da bozulması kaçınılmazdır. Yabancıların ülkemizde gayrimenkul edinmeleri dışında doğrudan yabancı sermaye yatırımlarını ülkemize çekemiyoruz. En değerli kaynağımız olan insan gücüne baktığımızda gençlerimiz başta olmak üzere insanlarımızın işsizlik ve geçinme zorluğu ile karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Bu durum ne yazık ki önemli sayıda vatandaşımızın diğer ülkelere gitmesine neden oluyor. Ben bugün biraz da beyin göçünden bahsetmek istiyorum. TÜİK verilerine göre iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında ülkemizden üç yüz binin üzerinde vatandaşımız diğer ülkelere göç etti. Bunların çok önemli bir kısmı hayatının en üretken döneminde olan on beş ve altmış dört yaş arasındaki kişilerden oluşurken beşte biri kadarı da on beş ve yirmi dört yaş arasındaki genç nüfustan oluşuyor. Yüksek işsizlik oranları, hayat pahalılığı, geçim kaygısı, kendi öz vatanlarında makul bir hayat yaşama yönündeki ümitlerini azaltıyor ve ne yazık ki gençlerimizin bir kısmı gidiyor. Üniversite mezunu genç nüfusumuzda ciddi işsizlik problemi var. Gençlerimize yetiştikleri, yetiştikleri alanlarda iş imkanları oluşturmalıyız. Geçim sıkıntısı çekmeyecekleri ücretler sağlamalıyız. Yakın bir tarihte beyin göçü üzerine yayınlanan kıymetli bir çalışmada Türkiye'den giden on iki bin akademisyenin bugün yurt, yurt dışında bilim ürettiği belirtiliyor. Hekimlerimiz de artan bir grafikle yurt dışına göç ediyor. Uzun yıllarını mesleklerini öğrenmeye vakfetmiş, eğitimlerine önemli maliyetler sarf edilerek profesyonel düzeye ulaşmış nitelikli insanlarımızı, yani beşeri sermayemizi diğer ülkelere kaptırıyoruz. Hazır yetişmiş meslek profesyonellerimize Avrupa ülkeleri, Amerika kapılarını açıyor. Bu sayede verimlilik artışı yakalıyorlar. Asıl bizim kendi ülkemizde beşeri sermayemizi yükseltmemiz gerekirken yetişmiş insanlarımızın gitmesi, yani akıl gücümüzün göçü potansiyel verimlilik kazanımlarımızı azaltıyor. Aklımızı, akıllı gençlerimizi kaybediyoruz. Beyin göçünü beyin gücüne çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Günümüzde bir takım ülkeler diasporalarıyla, yani yurt dışındaki vatandaşları aracılığıyla kalkınmalarında ciddi farklar yaratmaya başladılar. Çin ve Hindistan gibi son yıllarda bilgi ve teknoloji yoğun mal ve hizmet üretiminde ön planda olan ülkeler Türkiye ekonomisi açısından bir örnek olabilir.
Söz konusu ülkeler bu başarı için diaspora seçeneğini etkin bir şekilde kullanıyorlar. Diaspora seçeneğinde beyin göçüne farklı bir yaklaşım ortaya çıkmakta, fiziksel anlamda ülkelerini terk etmeksizin fikirsel anlamda ana vatanlarına katkı sağlamaktadırlar. Göçmenlerin ana vatanları ile olan ilişkilerinin artması, göç edilen ülkede kazanılan bilgi, beceri ve deneyimlerin aktarılmasıyla göç veren ülkelerin ekonomik gelişmesine önemli katkılar sağlayacaktır. Göç veren ülkelerin vatandaşları geriye dönmeseler bile yaşadıkları ülke ile kendi ülkeleri arasında ticaret, iş, teknoloji transferi, akademik işbirliği gibi çeşitli ağlar yoluyla katkılar yapacaklardır. Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, Almanya'da bugün bir milyondan fazla nitelikli çalışan açığı var. Bu açığın iki bin otuz yılına kadar üç milyon kişiye ulaşacağı tahmin edilmekte. Alman hükümeti nitelikli işçi göçmen yasası gibi eğitimli insanların ülkeye gidişini cezbedecek uygulamalar